Merhabalar, Mrbilen YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün YouTube için hazırlamış olduğum ilk eğitim serimin ilk videosuyla karşınızdayım. Bu seride YouTube'a başlangıç ile ilgili yeni kanal açanların ya da kanal açma planı düşüncesi olanların karşılaşacağı sorunlar ya da kanal sahiplerinin bilmesi gereken genel hususlardan bahsedeceğim. Bu benim ilk eğitim videom. Girişte de bahsettiğim gibi bu videoyu bugün çekmemdeki amaç artık YouTube kanalım resmen AdSense onayından geçmiş. 5 ay gibi kısa bir sürede YouTube kanalımı onaylattım. Peki nedir YouTube kanalını onaylatmak? Yani sizi YouTube artık bir iş ortağı olarak görüyor ve AdSense üzerinden bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. AdSense'in ne işe yaradığını, Ads'in ne işe yaradığını, Google'un bütün bu özelliklerinden hepsinden detaylı olarak bahsedeceğiz. Bu süreçte YouTube'dan çok fazla video izledim. Yurt içinde ve yurt dışında video hazırlayanların birçok YouTube makalesi okudum. Yine YouTube'un eğitimlerinin tamamını bitirdim. Ve bu eğitimleri bitirdikten sonra da bu tecrübelerimden daha anlaşılır bir şekilde sizlere yardımcı olmak istiyorum. Buyurun, YouTube kanalı açmadan önce ya da yeni kanalını açanlar ilk başta nelere dikkat etmeli, hemen onları anlatarak başlayalım. Öncelikle eğer ki bir YouTube kanalı açıyorsanız ya da açma fikri oluşuyorsa bir içeriğiniz olmalı. Yani ben bir bireyim ve kendi YouTube kanalımı açacağım. Aklıma ne gelirse bunları atacağım şeklinde bir içerik olmaz. Çünkü YouTube bunu kabul etmiyor. Yani şöyle, tabii ki siz bunları bu şekilde çekiyorsunuz diye sizi reddetmesi ya da YouTube'a almaması ya da AdSense'ten sizi onaylamaması gibi bir şey söz konusu değil. Sadece şu, sizi ön plana çıkarmıyor. Yani diyor ki sabit bir içeriğin olsun. Bir oyun kanalı mısın? Bir futbol kanalı mısın? Ya da bir yemek kanalı mısın? Bunu bana belirt ve bunun üzerinden git. Ben seni o zaman ön plana çıkarırım. Bu yüzden içeriğimiz çok önemli. İçerik seçerken de elbette YouTube'un öne çıkardığı içerikler var. Yani YouTube'da çok fazla mesela yemek kanalı çok fazla var. Eğlence kanalı çok fazla var. Oyun kanalı şu an birinci sırada. En yüksek olanlardan bir tanesi oyun kanalı. Size burada hangisinin daha çok izlendiği ya da hangisinden daha çok kazanç sağlayabileceğinizden ziyade siz bir YouTube kanalında video içeriği üretmeye başladığınızda hangisinde sıkılmayacaksınız. Yani hangisi sizin için daha uzun soluklu olacak. Yani siz bunu bir gün, iki gün, üç gün çektiğinizde değil. Yani belki ben spora, futbola olan sevgim çok fazla ama bununla ilgili içerik üretmeye başladığımda 6. 7. videodan sonra tıkanacağım. Bu yüzden bu alan benim için doğru değil. Çünkü YouTube'da çok daha uzun soluklu içerikler olması lazım ki siz bu içerikleri çekerken hiçbir şekilde sıkılmadan ve bırakmadan devam edebilin. İkinci kısım, YouTube kanalımdaki içeriklerimi anlatırken Neler yapacağım? Yani bunu bir video, şu an benim yaptığım gibi sesli ve görüntümün göründüğü bir video mu hazırlayacağım? Yoksa sadece sesimin olduğu ve fotoğraflardan yararlandığım bir video mu hazırlayacağım? Buna karar vermeniz gerekiyor. Bunlardan en sağlıklı olanı elbette karşılıklı. Yani sizin de göründüğünüz ve sesinizin de olduğu videolar elbette bu konularda en sağlıklı olanı. Ama içeriğe göre de tabii ki farklılık gösterebilir. Mesela bir yemek tarifi videosunda siz görünmeden de sadece masayı çekerek ya da masanın üzerindeki malzemeleri çekerek de bu içeriği oluşturabilirsiniz. Bu yüzden içeriğinizin ne olduğuna karar verdikten sonra ikinci kısım içeriği nasıl yayınlayacağınız. Tabii buna da karar verdikten sonra elimdeki ekipmanlar bunun için yeterli mi? Yani bir kameraya ihtiyacım var elbette, kendim görünmek istiyorsam ya da bir masamın üzerinde görünenleri çekmek istiyorsam tabii ki bir kameraya ihtiyacım var. Bir mikrofona ihtiyacım var ve ortamda çok iyi bir ışığa ihtiyacım var. Ha, bunlar olmadan olmaz mı? Elbette olur. Ama bunların iyi olması için öncelikle ekipman araştırmasına ve ekipmanlarınızın yeterli olup olmamasına karar vermelisiniz. Belki bu karar verme aşamasında sizi başka bir yöne yönlendirebilir. Mesela kameram işte çok iyi değil, telefonla çekeceğim. Bu yüzden acaba ilk başta fotoğraflarla mı anlatsam bir şeyler deyip başlangıç videolarınızı bu şekilde çektikten sonra belki 3. 4. aşamada bütçe yarattıktan sonra ekipmanlarınızı geliştirip kamera önüne ondan sonra geçebilirsiniz. Tabi şu an günümüzde de birçok YouTube kanalında siz de takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Bir kanal içeriğiyle başladınız diye o kanal içeriğiyle devam etmek zorunda değilsiniz. Çünkü ilerleyen videolarımızda, serimizde devamında anlatacağım. Mesela oyun oynayarak başlayıp bir kitleye sahip olduktan sonra bu kanalı şaka kanalına ya da eğlence kanalına, belki bir vlog kanalına ya da yarışma kanalına çevrilebiliyor. Bunun için YouTube'un koymuş olduğu herhangi bir engel yok. Çünkü YouTube size eğer ki o videonun konusu eğitimle ilgili bir şeyse ona göre bütçelendiriyor ya da oyunla ilgili ise ona göre sizi öne çıkarıyor, izlemelerinizi ona göre takip ediyor. Bu yüzden kanalınızın tek bir konu üzerinde gitmek zorunluluğunuz yok. Ha tabi sizi oyun için takip edenler yarın eğlence kanalına çevirdiğinizde ya da böyle çok keskin bir şekilde mutfak kanalına çevirdiğinizde takibi bırakabilirler. Bu da sizin izlemenizin düşmesine, abonelerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Ama daha yakın konular seçtiğinizde bu şekilde olmuyor. Birçok buna örnek kanallar var. İşte oyunla başlayıp daha sonrasında eğlence kanalına çeviren. Siz de başladıktan sonra farklı yönlere yönelebilirsiniz. YouTube'un aslında bilmeniz gereken 3 ana sistemi var. Yani şöyle, YouTube'da içerik üreticisi olarak bilmeniz gereken 3 ana sistem var. Birincisi zaten YouTube. Şu an videoları izlemiş olduğumuz platform. İkincisi AdSense. AdSense sistemi sizin reklam anlaşması yapan ve sizin anlaşmalı olduğunuz, YouTube'la sizi anlaşmalı hale getiren sistem. Bu sistemde sizin reklamlarınızın ne kadar izlendiği, ne kadar tıklandığı ve bunun fiyatlamasını AdSense sistemi üzerinden yapılıyor. İlk başta YouTube kanalı açtığınızda yine aynı mail adresiyle ya da farklı bir mail adresiyle AdSense açabilir. Bunu da YouTube kanalınıza bağlamak için belli kriterler var. Bu zaten hani artık herkesin duymuş olduğu şeyler ama belki duymamışsanız diye tekrardan dillendireyim. 4000 saat izlenme süresine ulaşmış olmanız gerekiyor ve 1000 aboneye sahip olacaksınız AdSense üzerinden YouTube'a bağlanabilmek için ve kanalınız bundan sonra onaylanma evresine gidiyor. Bu evre yaklaşık 3 hafta civarında sürüyor genelde ortalama olarak. 3 haftanın sonunda eğer ki sizin izlenmelerinizde herhangi bir fake tıklama ya da uygunsuz içerikle 1000 abone kazanma, 4000 saat sağlama gibi sıkıntılar yoksa kanalınız onaylanıyor. Kanalınız onaylandıktan sonra artık aslında her şey çok daha basit. Yani sistem artık onaylanmış oluyorsunuz ve bundan sonra dikkat etmeniz gereken kısımlar var. İşte videolarınızda bahsetmemeniz gereken ya da videolarınızda çekmemeniz, mesela şiddet, işte çocuklarla ilgili sıkıntı yaratabilecek videolar, alkol, sigara gibi gösterilmesi, bu tür videoların olmaması gerekiyor. Olduğu zaman da AdSense sizde o video ile ilgili kısıtlama da getirebiliyor bu arada. Ama komple eğer çok büyük bir şeyse kanalınızı kapatma kararı da alabiliyor. Yani anlaşmayı başlattıktan sonra da AdSense'ten onaylandıktan sonra da aslında her şey bitmiyor. Siz hala kurallara uymaya devam etmek zorundasınız. Bir de Ads sistemi var. 3 sistem var demiştim az önce. Ads sistemi var. O da reklamları sizin vermiş olduğunuz, yani YouTube'a ve Google sistemlerine reklam vermiş olduğunuz sistem var. Orada da yine AdSense'de girecek reklamlar olabilir. Google'ın başka platformlarında girecek reklamlar olabilir. Siz kanalınızın popülaritesini arttırabilmek için, belki 4000 saatinizi doldurmak için bu yerlere ücret karşılığında reklam veriyorsunuz ve reklamınız görüntülendikçe de sizin bakiyenizden para düşüyor. Bununla ilgili de yine nasıl reklam verebileceğinizle ilgili de detaylı video ilerleyen serilerde gelecek. Hemen 1000 abone ve 4000 saati nasıl doldurabileceğinizle ilgili birkaç tüyoya geleyim. Yine ben dediğim gibi 5 ay gibi kısa bir sürede bunları tamamladım. Burası benim ilk kanal projemde değil bu arada. Yani ben daha önce birden fazla YouTube kanalım vardı. Onlarda ismim ve kendim görünmediğim için benim olduğuna dair herhangi bir reklam yapamıyorum. Ya da işte bu kanalımda var, buyurun ona abone olun diyemiyorum. Onlar da kendi çaplarında yayınlarına devam ediyorlar. Ama bütün ilgi ve alakamı artık tabii ki bu kanala verdim ve bu kanalda da devam etmeyi planlıyorum. Evet, 1000 abone ve 4000 saati nasıl tamamlayacağınıza gelelim. Bununla ilgili bir sürü clickbait video var. Yani Google'a ya da YouTube'a yazdığınız zaman 4000 saati nasıl doldururum hemen çıkıyor. 3 günde 4000 saati doldurmak, 5 günde 4000 saati doldurmak, işte bir ayda 1000 abone olmak falan gibi. Yani bunlara kesinlikle inanmayın çünkü böyle bir şey yok. Yani olsa bile diyelim ki evet gerçekten 4000 saatinizi bir şekilde doldurabileceğiniz bir sistem var. Telefon numaranızı veriyorsunuz, kendi şifrenizi veriyorsunuz. Bunların kalıcı ve sağlıklı olmadığını söyleyebilirim. En azından ben YouTube'dan almış olduğum eğitimlerde gördüğüm kadarıyla bunları YouTube ilerleyen zamanlarda zaten bir şekilde fark ediyor.
Yani bir sistem var, bir bilgisayar sistemi var YouTube'un arka planında çalışan ama arka planda çalışan bilgisayarlar fark etmese dahi sizi eğer ki birkaç kişi ya da YouTube bilgisayarları, bu sistem sizin usulsüz yönde 4000 saat doldurduğunuza dair bir bildirim oluşturursa kanalınızı gerçek kişiler inceliyor. Yani gerçek kişiler o kanala girip bakabilir ki bir videonuz 150.000 izlenmiş, bir videonuz 300 izlenmiş, 200 izlenmiş. Yani burada bir sıkıntı olduğunu düşünüp daha detaylı incelemeye girebiliyorlar ve bu da size ilerleyen zamanlarda belki de aylarca emek verdikten sonra bir anda kanalınızın tamamen kapatılmasına sebep olabilir. Bu yüzden hiç bu tür şeylere bulaşmayın. Ben zaten size kanalınızı en hızlı şekilde eğer ki mantıklı ve güzel de bir içerik konunuz varsa nasıl ilerleyebileceğinizle ilgili tüm detayları anlatacağım. Bunları kazanmakta ilk başta en önemli olan, yani benim açımdan 4000 saat. Çünkü 1000 abone bir şekilde doluyor. Yani siz güzel içerik oluşturdukça, ben 27. videomda iki koşulda tamamlamıştım. 27. 28. videomda iki koşulda benim için tamamdı. Sizin de böyle olabilir ama patlama yapacak birkaç videoya ihtiyacınız var burada. Yani gündeme ilişkin olur, sizin çok iyi olduğunuz bir konu olur. Patlama yapacak birkaç videoya ihtiyacınız var. Ve bence de bu yüzden en çok zor olan kısım 4000 saatinde olması. Yani öncelikle buna çok dikkat edin. Hemen size aklıma gelmişken bir tüyo vereyim. Birçok kanalda görüyorsunuzdur. 10 dakikayı geçmeye çalışıyorlar. 10.05, 10.03. 10 dakikanın üstündeki videolarda siz reklamları hangi sıklıkla girebileceğine karar verebiliyorsunuz. Şimdi bu video 10 dakikanın altında olursa ben reklamları sadece giriş ve çıkış olarak ayarlayabileceğim. Ve YouTube'da arada kendisi girmek isterse alt bant olarak ya da sağ tarafta görebileceksiniz. Ama eğer ki 10 dakikanın üzerinde bir video hazırlarsam burada reklamların kaçıncı saniyede, zorunlu reklamların kaçıncı saniyede girebileceğine ben karar vereceğim. Ve YouTube'da onlar da eğer ki bir sıkıntı görmezse size reklamı gösterecek. Tabii ki video içeriği oluşturduktan sonra, birkaç video çektikten sonra ilk yapmanız gereken çevrenize YouTube kanalınızı söylemeniz, bahsetmeniz, bir kemik kadro oluşturmak aslında. Zaten bu kemik kadro hani eğer ki sizin akrabanız ve arkadaş çevrenizden olursa tüm videolarınızı izliyor. İlk başta böyle bir 10-15 dakika civarında bir video çekerseniz, işte çoğu kanal çekiyor. Neden YouTube'dayım mesela ya da YouTube merhaba videoları çekip öncelikle bunların izlenmesiyle ve videoyu kapatmadan izlemelerini onlara önerebilirsiniz. Bu sizin için sağlıklı bir başlangıç olacak. Bu yüzden ilk kısım izlenme. Yani 4000 saatimizi doldurmaya çalışacağız. Ve tabii ki bu değişmez. Her yerde görüyorsunuzdur. YouTube'un bütün eğitim serilerinde var. Her gün ya da her hafta ya da her ay standart bir Video yükleme zamanınız olacak. Buna uygun musunuz? Yani bunu yapabilecek misiniz? Bunları kanal açmadan önce dikkat etmeniz gereken hususlar. Yani kanalı açtım, işte bir gün video atayım, sonra ya dur atmayayım, biraz vakit var ya da şimdi bir şey yok, canım istemiyor. Yani bu tür aralıklar vermemeniz gerekiyor. YouTube buna da çok dikkat ediyor. Buna da dikkat ettiği kısım şu ki sizi ön plana çıkarmasıyla alakalı. Zaten en çok izlenmeler ön plana çıkarmayla geliyor. Yani siz eğer ki bir mikrofonla ilgili video çekiyorsanız mikrofonla ilgili çekilen videoların yanında çıkabiliyor olmanız lazım. Yani bunu da tabii ki reklam vererek yapabilirsiniz, yanında çıkarsınız. Bunun için güzel bir bütçe ayırmanız gerekiyor öncelikle. Ya da düzgün, içi dolu güzel bir video hazırlamışsınızdır. Bunun çok tıklaması olduğu için de YouTube sizi yine ön plana çıkarabilir. YouTube giriş başlangıç videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci kısımda YouTube kanalımızı açacağız ve YouTube kanalını açtığımız zaman ilk ayarlar neler, onlara bakacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sorunuz varsa da lütfen yorumlarda belirtin. Tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum.